Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretleri halife iken yanına bir grup insan geldi. Kendisine kuraklık ve kıtlıktan şikayet ettiler. Yandık, arazi ve hayvanlarımız telef oldu, helake düştük deyip yağmur için dua etmesini istediler. Hazreti Ömer radıyallahu anh olur deyip halkı mescitte topladı. Minbere çıktı, ellerini açtı ve Allah'ım bize acı, bize rahmet et diyerek hiç durmadan istiğfar etmeye başladı. Yağmur için dua isteyenler hayret ettiler. Halife istedikleri gibi yağmur için dua etmiyor, hep istiğfarla meşgul oluyordu. Durumu sordular. Hazreti Ömer radıyallahu anh onlara şu ayeti kerimeyi okudu. Rabbinizden mağfiret dileyin. Çünkü o çok bağışlayıcıdır. Mağfiret dileyin ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Mallarınızı ve oğullarınızı çoğaltsın. Size güzel rızıklar sunan bahçeler ihsan etsin. Sizin için ırmaklar akıtsın. Ve sonra şöyle söyledi. Ben üzerinize göğün kapılarını açacak ve size yağmur yağdıracak asıl işi yapıyorum. Evet, biz istiğfarı genellikle sadece günahlarımızdan bağışlanmamızı sağlaması yönüyle biliyoruz. Fakat az önce bahsettiğimiz hadisede Hazreti Ömer'in çok güzel bir şekilde ifade ettiği gibi istiğfarın faydalarını biz saymakla bitiremeyiz. Allah çok cömerttir. Ondan bağışlanmayı dileyenleri sadece affetmekle kalmaz, üzerine ekstra lütuflarıyla da onları sevindirir. Bir hadis-i şerifte Resulü Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim sürekli istiğfar ederek Rabbinden affını isterse Allah onun için bütün sıkıntılarından bir kurtuluş yolu açar. Her zorluktan bir çıkış yolu yaratır ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Demek ki hakkıyla istiğfar ettiğimizde sadece günahlarımızın ağırlığından kurtulmuyoruz. Aynı zamanda bütün sıkıntılarımızdan da kurtuluyoruz. Hiç ummadığımız yerden de rızıklandırılıyoruz. Yağmurla, mal ve çocuklarımızın çoğalmasıyla da müjdeleniyoruz. Evet, istiğfarın faydaları saymakla tükenmez dedik. Peki ama istiğfar nedir? Şimdi istiğfar tanım olarak hatalarımızdan, günahlarımızdan ve eksikliklerimizden doğan bir pişmanlık ve bu pişmanlıkla Rabbimize yönelip bağışlanma talep etmemizi ifade ediyor. Allah'ım, beni affet der, hatalarımızı ikrar eder ve samimi bir affedilme arzusunda bulunuruz. İstiğfarın hazine değerinde iki tane çok önemli faydası var. Bu faydalardan bahsedebiliriz. Birincisi, istiğfar bela ve musibetlere karşı bir set hükmünde. Yani insanı musibetlerden koruyor. İkincisi, istiğfar şerre olan meylimizi kesiyor. Biz de hoşumuza gitmeyen bir günah, bir kusur var diyelim. Önce bu günahtan dolayı istiğfarda bulunmak, devamında da o günahtan kurtulmak için dua etmek, o günahı bırakabilmemiz için çok etkili olacaktır. Zira istiğfar ve dua adeta keramet gibi şerre olan meyli kesiyor. İnsan bir günah işlediği an hemen Allah'a yönelmeli. Günahı işler işlemez veya işlemekteyken henüz istiğfarda bulunmak bazen insanlara ters veya tuhaf gelebiliyor, insan utanabiliyor. Ama o anda hemen istiğfar etmek çok önemli. Mesela birisi öğle namazını yoğun işlerin arasında kaçırmış olsun. İkindi ezanını duyduğu sırada hemen istiğfarda bulunup Allah'ım ben bu namazımı kılamadım. Sen beni bağışla, beni bırakma. Sonraki namazlarımı geçirmememi sağla diye dua etse öbür namazlarını kılma ihtimali artar. Veya şöyle diyebilir yani bu insan. Bire gafil, namazını kılmadın. Allah'ın emrettiği o işi eften püften sebeplerle yerine getirmedin. Ne yüzle bu hatayı daha yapar yapmaz Allah'ın huzuruna çıkıyorsun. Biraz vakit geçsin öyle istiğfarda bulunursun dese. Bu tarz düşünceler emin olun yani şeytanın vesvesesi. Namazı kılmadığını bildiğin halde hala Allah'tan bu hatanın affedilmesini istemek, sonraki namazları kılmak için Allah'tan yardım istemeye devam etmek, bugün olmasa bile yarın o namazları aksatmamayı sağlar. Çoğu zaman gaflete daldığımızda istiğfar etmek ayıpmış, çirkinmiş gibi gelir bize. Bir günahı işlerken, mesela elinde tam sigara varken veya harama bakarken Allah'tan af dilemek yanlış gibi düşünülebiliyor. Oysa ashabın yaptıklarına baktığımızda bize lazım olan tam da günah esnasında veya günahı işler işlemez Allah'a yönelmek veya istiğfar etmek. Zira ashaba bakınca biz onu görüyoruz. O fiili daha yapar yapmaz hemen Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem gelip nasıl affediliriz diyorlar. Bunun yollarını arıyorlar. Ayrıca Ali İmran suresinin yüz otuz beşinci ayetinde de bu konuya bir temas var. Onlar kötü bir iş işleyince veya nefislerine bir zulümde bulununca Allah'ı hatırlayıp istiğfar ederler diyor. Burada vellezine izâ fealû deniliyor. Yani onlar işleyince, onlar işledikten sonra denmiyor. Her ne kadar bazen istiğfar için günahı bırakmaya kesin niyetin şart olduğu sanılsa da istiğfar etmek için böyle bir şart yok.
O şart hakiki bir tevbe için geçerlidir. İstiğfar sadece affedilmeyi istemektir. Burada çoğu zaman istiğfar ile birlikte kullandığımız tevbe kavramından belki kısaca söz etmek lazım. Tevbe bir hatadan pişman olup o hatayı bir daha yapmamaya azmetmektir. Dolayısıyla samimi bir tevbe istiğfarsız, yani bağışlanmak istemeksizin düşünülemez. Ama istiğfar için illa açık bir hata veya günah işlemeye gerek yok. İnsanın sadece düşüncesini kendi nefsine yöneltip kendi muhasebesini yapması ve Allah karşısındaki konumunu tekrar fark etmesi doğal olarak insanı zaten istiğfara yöneltiyor. Çünkü bu faaliyet insanı gaflet uykusundan bir nebze olsun uyandırır. Sonra farkına varabildiğimiz gafletimizden ötürü istiğfar ederiz. Sonra bu muhasebeyi derinleştiririz. Sonra bu muhasebeyi derinleştirdikçe farklı seviyelerdeki gafletlerimizin farkına varırız. Ve bu farkına varma, ondan ötürü de istiğfar etme döngüsü devam eder gider. Bu da insanı işte tekamül ettiren bir şey. Elbette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için bir gafletten söz etmek mümkün değil. Böyle bir şeyden söz edemeyiz. Ama bir hadisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günde yetmiş defa istiğfar ediyorum diyor. Onun bile günde yetmiş defa istiğfar ettiği yerde bizim istiğfara ne kadar ihtiyacımız olduğu apaçık ortada zaten. Belki de istiğfar ettikçe, bakışımızı nefsimize yönelttikçe, hali pürmelalimizin farkına vardıkça, gitgide istiğfara neden bu kadar ihtiyaç duyduğumuzu da daha iyi anlarız. Dolayısıyla tevbe ile istiğfar kavramları karıştırılarak çarpık bazı düşüncelere girilebiliyor. Mesela bazı insanlar bir günahtan istiğfar etmek için onu tamamen bırakmak gerektiğini düşünüp şimdi namaz kılamıyorum, emekli olana kadar da namaza başlamayı düşünmüyorum, o zaman istiğfarı da emekli olunca ederim gibi yanlış yollara sapıp Allah'tan iyice uzaklaşabiliyorlar. Oysa Allah'tan affedilmeyi bugün isteyebiliriz. Günaha veya kötüye meylin toparlanması için yapılabilecek en değerli şeylerden biri kusur için istiğfardır. Az önce verdiğimiz örnekten devam edelim. Şimdi namaz kılamayan kişi istiğfarda bulundukça namaza başlama ihtimali de artar. Namaza başlamaya daha da yaklaşır. Belki de namaza başlamak için emekli olmayı hiç beklemeyecektir bu insan. Her türlü günah veya günah olmasa bile kusur olarak gördüğümüz şeyler için, mesela çok uyumak. İstiğfar o günah ve kusurlara olan meylimizi de azaltır. Bunu o günah veya kusurdan bir anda kurtulmak olarak anlamamak lazım belki. Mesela bir günaha meylimiz yüz ise istiğfarda bulundukça bu yüzden seksene, seksenden elliye, elliden otuza düşmeye devam eder. İstiğfara devam edilirse en sonunda o günaha karşı meyil Allah'ın izniyle tamamen kesilir. İnsanlar istiğfarı sadece içki, kumar, harama bakma gibi günahlar için edilir zannedebiliyorlar. Halbuki mesela evinde hane halkına kaba davranan bir adam da bu durumdan dolayı istiğfar edebilir ve hatta etmelidir. İnsan Ben bugün çocuklarıma çok kötü davrandım, bundan dolayı üzgünüm diyebiliyor da Allah'ım bu hatamı affet, beni bu durumdan kurtar pek demiyor. Halbuki demek gerekir. O istenmeyen davranışı düzeltmek için istiğfar insana yardımcı olur. Bir gün Huzeyfe radıyallahu anh Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem gelerek aileme karşı sivri dilliyim, başkasına karşı böyle değilim deyince Efendimiz ey Huzeyfe, istiğfarın ne alemde, İstiğfarla aran nasıl? Ben günde yüz kere Allah'a istiğfar ediyorum buyuruyor. Demek ki bu tarz eksik ve kusurlardan kurtulabilmek için de istiğfar etmemiz hayırlı olacak. Dikkat ederseniz Huzeyfe radıyallahu anh kendisinde gördüğü bir eksikliğin farkına varıyor ve bir çare arıyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona istiğfarın kıymetini hatırlatıyor. Dolayısıyla tabir caizse istiğfar bizim gözümüzü açan, bizi silkeleyip kendimize getiren, bizi daha iyi olmaya götüren bir tavrın adı. Nisa suresinin yüz onuncu ayetinde şöyle buyruluyor. Kim bir kötülük yapar veya nefsine zulmeder de sonra Allah'tan mağfiret dilerse Allah'ı çok bağışlayıcı ve merhamet edici bulacaktır. Bediüzzaman'ın da bu ayetin kısa bir tefsiri anlamına gelebilecek çok hoş bir önermeler zinciri var. Nefsini ittiham eden, yani nefsini suçlayan kusurunu görür. Kusurunu itiraf eden istiğfar eder. İstiğfar eden istiaze eder, yani Allah'a sığınır. İstiaze eden şeytanın şerrinden kurtulur. Kusurunu görmemek o kusurdan daha büyük bir kusurdur. Ve kusurunu itiraf etmemek büyük bir noksanlıktır. Ve kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar. Ve itiraf etse affa müstehak olur. Demek ki çoğu zaman bizi istiğfar etmekten alıkoyan en baştan kendi nefsimizi ittiham edememek, kendi nefsimizi suçlayamamak, nazarlarımızı nefsimizden ziyade dışarıya çevirmemiz oluyor. Allah hepimize kendimizi görebilme, nefsimize bakabilme farkındalığını versin. Biz devam edelim, bir örnek daha verelim. Mesela bir üniversite öğrencisi derslere gitmekte zorlanıyor olsun. Direkt olarak günah diyemeyiz derse gitmemeye. Ama o öğrenci Allah'ım bu benim vazifem. Üniversitede öğrenciyim. Niyetimi halis tuttukça bu öğrenciliğimin senin katında sevabı, hikmeti de olabilir. Dolayısıyla derslerime devam edememek benim bir kusurumdur. Sen bu kusurumu affet diyebilir. Madem istiğfar bu kadar önemli bir kaynak, bundan faydalanmak lazım. Burada Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım benimle hatalarımın arasını doğuyla batının arası gibi aç duasında ism veya zem demeyip, günah veya kebire demeyip hata diye ifade etmesinin de önemli hikmetleri var. Yani hata veya eksik olan her şey için Allah'ım beni affet, beni bundan uzak tut demek makuldür. Bu dersi bizzat Allah Resulü'nden sallallahu aleyhi ve sellem alıyoruz. Özetlemek gerekirse istiğfar halimizi fark etmek, günahlardan bağışlanmamızı istemek, Rabbimizden af dilemektir. Ama Allah çok cömert, çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. İstiğfarın neticesinde hem affediliriz, affedilmeyle beraber farklı kazanımlarımız da olur. Hem günaha karşı meylimiz azalır, hem de musibetlere karşı bir kalkan elde etmiş oluruz. İnşallah istiğfara her gün daha fazla önem verir, her gün bir önceki günden daha uyanık olur. İstiğfarla hayatımızı zenginleştirmeyi başaran kullardan oluruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.